Herkesin evinde bir hurma ağacı olabilir mi? Bu sorunun cevabı evet. Hurma ağacı sadece lezzetli meyveleriyle değil, aynı zamanda bereketin ve dayanıklılığın sembolü olarak binlerce yıldır hayatımızda. Peki bu özel ağacı evimizin bir parçası haline nasıl getirebiliriz? Gelin hep birlikte hurma yetiştirmenin sırlarını keşfedelim. E, piyasada Medine, Trabzon, hatta Japon hurması gibi birçok farklı tür var. Her birinin kendine özgü bir tadı ve yetiştirme koşulu bulunuyor. Mesela Medine hurması daha sıcak ve kuru iklimleri severken, Trabzon hurması yani cennet hurması daha serin bölgelere adapte olabiliyor. Seçiminizi yaparken yaşadığınız bölgenin iklimini göz önünde bulundurmak başarının ilk adımıdır. En çok sorulan soruya gelelim. Saksıda hurma yetişir mi? Kesinlikle yetişir. Önemli olan doğru saksı, doğru toprak ve doğru konum. Köklerin rahatça gelişebilmesi için en az elli litrelik, drenaj delikleri olan büyük bir saksı seçmelisiniz. Toprak olarak da bahçe toprağı, torf ve perlit karışımı idealdir. Bu karışım hem suyu tutar hem de köklerin hava almasını sağlar. Hurma ağacınız güneşi çok sever. Bu yüzden onu günde en az altı sekiz saat doğrudan güneş alabileceği, güneye bakan bir balkona veya pencere önüne yerleştirin. Sulama, meyve kalitesini doğrudan etkileyen en kritik faktörlerden biridir. Toprağın üst kısmı kuruduğunda sulama yapmalısınız. Yaz aylarında bu daha sık olabilir, kışın ise seyrekleşir. Aşırı sulama kök çürümesine yol açarken, az sulama da meyvelerin küçük kalmasına veya dökülmesine neden olur. Dengeli bir sulama düzeni, ağacınızın sağlıklı büyümesini ve bol meyve vermesini sağlar. Peki, aldığınız fidanın aşılı olup olmadığını nasıl anlarsınız? Aşılı fidanlarda ana gövde ile aşı yapılan kısmın birleştiği yerde hafif bir şişkinlik veya iz bulunur. Aşılı fidanlar, çekirdekten yetişen yoz fidanlara göre çok daha hızlı meyve verir ve meyve kalitesi garantilidir. Eğer amacınız kısa sürede lezzetli hurmalar yemekse, mutlaka aşılı bir fidan tercih edin. Budama, ağacın formunu korumak ve verimini artırmak için gereklidir. Genellikle kış sonu veya ilkbahar başında ağaç henüz uyanmadan yapılır. Budama sırasında kuru, hastalıklı veya iç içe geçmiş dalları temizlemelisiniz. Bu işlem, ağacın enerjisini sağlıklı dallara ve meyve üretimine yöneltmesini sağlar. Unutmayın, doğru budama, daha sağlıklı bir ağaç ve daha bol ürün demektir. Meyve verimini kimyasal kullanmadan artırmak ister misiniz? E bunun için doğal yöntemler var. Örneğin, muz kabuklarını kurutup toz haline getirerek toprağa karıştırabilirsiniz. Bu, toprağınıza potasyum takviyesi yapar. Ayrıca, bahar aylarında organik kompost veya solucan gübresi eklemek de toprağı zenginleştirir ve ağacınızın ihtiyaç duyduğu besinleri doğal yoldan karşılar. Son olarak, sık yapılan hatalardan kaçınalım. Birincisi, küçük saksıda ısrar etmek. Ağacın kökleri sıkışır ve gelişemez. İkincisi, yanlış sulama.
Ya çok fazla ya da çok az su vermek. Üçüncüsü ise güneşsiz bir ortamda bırakmak. Bu üç hatadan kaçınırsanız hurma ağacınız size yıllarca lezzetli meyveler sunacaktır. İşte bu kadar. Hurma ağacı bakımı aslında sabır ve sevgi isteyen keyifli bir süreç. Doğru adımları izleyerek siz de evinizde, balkonunuzda bu bereketi yaşayabilirsiniz. Hem bu bilgiler faydalı olduysa kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.